Sana iyi ölümler.
Merhaba ve yeni bir videoya tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın, böylece gelecek fragmanları ve tüm önemli bilgileri kaçırmazsınız. Gaddar'ın gelecek bölümünde yine birçok heyecan verici olayın yer aldığı yeni bir bölüm olacak. Aydan hayal kırıklığına uğrayacak ve değişiklik yapmak için Enver'e katılacaktır. Gelecek bölümde muhtemelen pek çok ihanet yaşanacak ve finalle ilgili söylentileri çoğu kişi duyduğuna göre bu kesinlikle doğru ve dizi sona yaklaşıyor. Öte yandan dizide Ekber'in oğlunun da tanıtılacak olması karakterler arasında daha fazla sorun ve çatışmaya yol açacak. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler ve gelecek analizleri ve kaçırmak istemediğiniz tüm önemli bilgileri kaçırmamak için abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.